Hazır mısın? O, bu gerçek mi? Bedava iPhone'lar bebeğim. Bu hayatımızın en güzel günü. Baksana nasıl da parlak ve yepyeni. Elimden bırakmayı hiç istemiyorum. Eğer sende gerçeği varsa bende çikolata olanı var demektir. Aynı tahmin ettiğim gibi. Bu uygulamalar gerçek bile değil. Bununla kimi arayacaksın? <laughs> Şuna bak. Bu uygulamayı daha önce hiç görmemiştim. Vay canına. Çok güzel. Sanırım yapacak tek bir şey kaldı. Hiç fena değilmiş. Naomi, orada kimse var mı? Sanki donmuş gibi görünüyor. İnsanlar telefonu ellerine alınca böyle oluyor işte, değil mi? Buldum. Biraz müziğe hazır mısın? Kendine gel kızım. Fena dalmış. Uyan! Hala mı? Bu umutsuz bir vaka. İşin uzmanından yardım almanın zamanı geldi. Onu düzeltebilir misin doktor? Durum kötü. Bu zorlu bir vaka. Birkaç şeyi incelemem gerekiyor. Evet, aynı düşündüğüm gibi. Burada neler olduğunu çözmem gerek. Stetoskop hazır. Hadi bakalım. Pekala. Burada pek bir hareket yok. Sanki büyük ve boş bir kutu gibi. Deneyebileceğimiz tek bir şey kaldı. Of, durum çok ciddi. Bu vaka beni aşıyor. Senin halletmen gerekecek. Doktor bile çözüm bulamadı mı? Şuna bir bakayım. Gerçekten de hafifmiş. Naomi sonunda kendine geliyor. Biraz önce ne oldu? Naomi, seni sonsuza kadar kaybettiğimi düşündüm. Sakin ol Emma, ben iyiyim. Bu defa bir tane tabağımız mı var? Sen aç.
Bu da ne? Bunu yememiz gerekmiyor herhalde. Sanırım içindekine bakmalıyız. Anahtar bayağı şıkmış. İçinde ne olduğunu görmeye hazır mısın? Umarım güzel bir şeydir. Belirsizlik beni öldürüyor. Hazır mısın? Ha? Yediğimiz her şeyin parasını mı ödememiz gerekiyor? Çikolatanın fiyatı ne ara bu kadar yükseldi? Sihirli sudan biraz kullanabilirim. Bu kadar param yok. Bu bir şaka olmalı. Of, çok utanç verici. Yanımızda çok az para var. Üstü kalsın. Çok tuhaf. Vay canına. Cheesecake'ten daha güzel bir şey olabilir mi? Büyük dilim senin. Özel çatallarım da var. Önce hamuru top haline getirdim. Sonra merdaneyle açtım. Pürüzsüz olunca üzerine bir çatal koydum, kestim. Ve sertleşince ters çevirdim. Daha da gerçekçi görünmesi için kusursuz bir altın tonu elde etmem gerekiyordu. Gıda boyasının bu kadar gerçekçi görüneceği kimin aklına gelirdi ki? Hemencecik boyandı. Aynı gibi görünüyorlar değil mi? Bana çatalı verecek misin artık? Hey, dünyadan Emma'ya. Al bakalım. Sonunda ilk lokmamı alacağım. Naomi, efendim. Şu an çatalımı çiğniyorum. <laughs> Gördün mü bak, yenebiliyor. Hem de çok lezzetli. Aa, harika. Yine mi pazartesi? Ama hey, iyi görünüyorum. Selam Bay Diş Fırçası. Olamaz. İçinde hiç kalmamış mı? Şaşırmadım. Sıksam çıkar mı acaba? Hadi ama. Biraz kalmış olmalı. Ah, sadece birazcık diş macununa ihtiyacım var. Ah. Ev arkadaşıma bir ders vermenin zamanı geldi. Diş macununun kalanını neden o kullanıyor? Bu diş macunu tüpünü görüyor musun? Arka kısmını kes. Şimdi içini istediğin şeyle doldurabilirsin. Hatta harika fındıklı çikolata ile bile. Evet, iş bittiğinde açık kısmına pişirme kağıdı koy ve katla. Ve sabit durduğunda üzerine sıcak bir tüyle bastır.
Yeni gibi görünüyor değil mi? Görünüşe göre Emma'nın sabahı güzel geçiyor. İnsanlar pazartesi gününden neden nefret ediyorlar ki? Diş macunu nerede? Bunu mu arıyorsun? Şapşal kız. Bunu mutlaka duymalıyım. Ne sıktığına bakmıyor bile. Bu diş macununun tadı çikolataya benziyor. Ha? Aa! İşe yaradı. Lana! Onu yavaşlatmam lazım. Aa! Oh! Ona bunu ödeteceğim. Ha, aslında tadı bayağı güzelmiş. Galiba iyi yapmış.
Canın tatlı bir şeyler mi çekiyor? Ah, güne başlamanın en iyi yolu. Sek çikolata. Kolay. Ortalığa dökme. Yo! Niye bana hep böyle oluyor? Adam, meşgul olduğumu görmüyor musun? Ay, sonra görüşürüz, tamam mı? Bu dağınıklıkla ortada kaldım. İkinci kaşık geliyor. Dikkat et. Neredeyse oldu. Ah, büyük hata. Pardon. Beni öldürmeye falan mı çalışıyorsun? Tek istediğim kakaolu süt. Şunları kaldırsam iyi olur. Görüşürüz. Bu sabah berbat başladı. Bunu nasıl tersine çevirebilirim? Acaba yine ne istiyorsun? Sana yardım edebilirim diye düşündüm. Şu durumda kaybedeceğim bir şey yok. Aslında bununla tam olarak ne yapılacağını biliyorum. Ha, en iyisi bu. Ah, bu işime yaramaz. İyi, o zaman ben göstereyim. Kaşıktakiler saçılmasın diye şunu dene. Bant kaşığın üstündeki fazlalığı sıyırır. Zekice değil mi? Şimdi de dökülsün bakalım. Ve dökülmeden doğruca fincana gider. İyi oldu Kevin. Nihayet. Büyük yarışın ikinci saatine girdik. Bir şeyler atıştırmaya zaman yok, odaklan. Çabuk ol, kontrolü kaybetme. O benim telefonum mu? Durdurmam gerek, kusura bakma kardeşim. Hey, ne haber? Döndüğümde burada olsalar iyi olur. Beni ne sandın, tatlı canavarı mı? İyi.
O zaman bekleyeyim. Bir tane marshmallow alabilirim herhalde, değil mi? Hadi kendine hakim ol. Pembe olanları da çok tatlı. <laughs> Bir tanesi eksilse fark etmez. Ama sadece bir taneyle yetinmeyeceğini herkes biliyor. Bu <laughs> riskli bir durum Kevin. Onlar bitmiş. Olamaz. Kontrolü kaybettim. Adam beni öldürecek. Ah, ne yapmalıyım biliyorum. Kaseyi yeniden doldurayım ki fark etmesin. Harika. Ne? Şaka bu herhalde. Bittim ben. Aptal marshmallowlar. Bir dakika. Şunu mikrodalgaya koyayım. Bunu niye daha önce düşünemedim ki? Vay canına. Şunun boyuna bak. Vücut çalışmış marshmallow resmen. Kim böyle bir şeye hayır diyebilir ki? Adam bunu görünce bayılacak. Evet. Kader anı geldi. Hadi bakalım. Doğal davran. Vay canına. Bunlar ben gittiğimden beri büyümüş mü ne? Kokuları aynı. Tatları da aynı. Ah, beladan kurtuldun anlaşılan Kev.